Çetinkaya'da bu akşam genel kurul var ve Mehmet Tatar tek aday olarak genel kurula girecek ve Sarı Kırmızılar'ın başkanlığında devam edecek. Mehmet Başkan, nasıl değerlendirirsin futbolumuzun mevcut durumunu?
Evet, futbolumuzun mevcut durumu ortada. Her geçen gün artan maliyetler, yani futbolcu piyasası gerçekten inanılmaz boyutlarda. Neredeyse yani eminim bu şu anda ödenen bu rakamlar, Rum tarafında ödenen rakamlarla hemen hemen aynı diye düşünüyorum. Yani en büyük sıkıntı, evet bu paralar harcanıyor. Kulüplerimiz bu paraları harcıyor, harcayabilen harcıyor, parası olan harcıyor ama günün sonunda en büyük sıkıntı bana göre bir hedefin olmaması. Yani bir adım ileriye gidemiyoruz maalesef. Kısa bir döngü, yani geliyorsunuz işte Temmuz'da sezon açıyorsunuz, Ağustos'ta devam, Eylül'de sezon başlıyor. Mayıs'ta bittiğinde Tuvaş'tan gene aynı hikayeler devam. Yani onun bir adım ilerisi yok. Bu işler için anladığım kadarıyla uğraşanlar da yok hiç. Yani kendi yağımızda kendi ciğerimizi kavuruyoruz içerisinde.
Kısır döngü içerisinde.
Aynen öyle. Bu yapı ne kadar gider? Sürdürülebilir bir yapı mı? Hayır, kesinlikle değildir. Yani bu hiçbir kulübün böyle bir bütçesi yoktur. Yani bu rakamlar ödenecek rakamlar değildirler. Asbelkader Çetinkaya ben geçen Aralık, Ocak ayında da röportaj yaptığımda söylemiştim. Şükrü Burak'ın ve Hüseyin Kral'la yaptığımda, yani bugün bu sponsor dedim Çetinkaya için biçilmez bir kaftandı bizim için.
Kral.
2 sene hakikaten tesislerimizin tamamını demeyeyim ama en azından çok güzel bir kısmını bitirdik. Üçüncü sahamızı bitirmek üzereyiz. Taksim'i bitirdik, antrenman sahamız bitti, çok güzel soyunma odalarımız var. Üçüncü sahayı bitiriyoruz. Hiç destek almadan, bunu özellikle söyleyeyim ki bu önemli. Hiç desteksiz gidiyoruz buralarda. Tohumu bile alamıyoruz maalesef başka taraflardan. Ama demiştim yani bu adam gittiğinde Çetinkaya yine çıkmazlara girecek, yine kötü durumlara gelecek ve şu anda o durumdayız mesela. Yani geliri yok kulübün. Eminim yani bu işte bir tek bildiğim kadarıyla ciddi geliri olan bugün bir Doğan Türk Birliği ki çok ciddi yatırımlar yaptı onlar da şeye. Tesisleşme adına.
Tesislere.
Tamam, bu çok güzel yani bayağı bakın çok güzel şeyler ortaya koydu orada. Onların ciddi anlamda gelirleri var. Birkaç kulüp daha var tabii ki geliri olan mutlaka ama yani bu ben o gün şeyde de söylemiştim. Federasyonun genel kurulunda da söylemiştim. Yani iki lig yapalım dedim. Benim teklifim 4 takımlı bir lig olsun, 10 takımlı ikinci bir lig şey olsun, ikinci şey olsun dedim. Lig olsun. Sonra dedim işte ilk 2 4 takım çıksın, kavga etsin, kim şampiyon olacaksa olsun. Yani mümkün değil. O paralarla mücadele edemezsiniz. İmkansız mücadele etmek. Yani Yani bizleri boyumuzu aşıyor bu işler.
Evet, Çetinkaya'da Mehmet Tatar yeniden başkan oldu. Mehmet Başkan, yeni sezonla ilgili Çetinkaya'nın hedefi ne olacak?
Evet. <laughs> Bu soru zaten sürekli karşılaştığımız sorular. Hep her zaman deriz Çetinkaya'da hedef en üstlerdir ama daha önceki yaptığımız söyleşide de söylediğim gibi artık o hedeflerden herhalde uzağız diye düşünüyorum. Artık hedefimiz daha fazla altyapıyla ilgilenmek, kümede kalma adına yani çok sıkıntılar yaşamayacak bir kadro kurup tesisleşmeye daha fazla önem vermek. Ben kendimi bu konuda da eleştiriyorum aynı şekilde bu 2 sene zarfında, bu 2 sene sponsor bulduğumuzda bana göre ben yanlış yaptım mı? Evet, yanlış yaptım. Bu hani bize katkı koyarlarken karşı taraf sponsorumuzdan bahsedelim. Bu tesislerimizi, Metehan'daki tesislerimizi daha güzel hale getirebilirdik. Yani öyle bir şansım vardı. Kesinlikle vardı. Ha, yapmadık mı? Evet, yaptık. Küçümsenecek şeyler değil yaptıklarımız. İşte dediğim gibi antrenman sahamızı bitirdik. Bazen diğer takımlara da yardımcı oluyoruz bu konuda.
Soyunma odaları.
Soyunma odaları hep bitti. Büyük sahamız bitmek üzere. Dediğim gibi dün de söyledim yani bunlar hep kimseden bir kuruş yardım görmeden yapılıyor bunlara.
Devlet katkısı yok yani.
Şu ana kadar yok. İnşallah bundan sonra olacak. Ümit ediyoruz. Yani hedefimiz daha böyle güzel bir kadro, genç bir kadro. Ama başa oynayacak bir kadro mu? Hayır, kesinlikle değildir. Elimizden geldiğince yabancılarımızı tutmaya çalışacağız. Tesisleşmeye daha fazla ağırlık vereceğiz. En azından bir ortam yaratabilirsek ve de bir de oraya kulüp binamızı konuşlandırabilirsek bu bizim için çok güzel olacak. Yani dediğim gibi ben o konuda kesinlikle hata yaptığıma inanıyorum. Yani oraya işte bir takım yerlerden kısarak, varsın bir topçu ne bileyim ben az alarak, ne bileyim primi az ödeyerek, yani yaparak fırsat vardı, net söylüyorum bunu. Bir yapabilirdik ama işte çünkü Çetinkaya çok zor bir camia aslında, biliyor musunuz? Kimse maçlara gelmez etmez, karışmaz ama eleştiriye gelince bir numaradır bizim camiamız.
Ama
Tamam mı? Yani bu sorularla karşılaşıyorum çünkü ben ya başkan ne için bir kulüp binası yapmadın diye. Ama işte bu işler o kadar kolay değil. Ben de tabii ki yani biz Zahra'dayken de yılda 360 gün var.
el verin yapalım.
Hiç abartmadan söylüyorum. 360 günün 330 günü ben kulübümdeydim. İşimi bırakırdım, işimden çıkardım, giderdim orada arkadaşlarla işte akşam üzeri muhabbetini yapardım. Evime öyle giderdim. Ben en az onlar kadar, belki onlardan daha fazla isterim orada bir kulüp binamızı yapalım ki eskiye bir dönüş olsun orada da yani.
O Çetinkaya muhabbeti.
Zahra Çetinkaya muhabbetlerini yaşayalım tabii ki yani Zahra'da olan güzellikleri orada da yaşayalım. İnşallah ömrümüz yeter, orada bir kulüp binası yaparız. Gene aynı muhabbetlere devam ederiz. Dediğim gibi şunu noktalayayım. Yani hedefimiz kümede kalacak.
Bir takımcığımızı oluşturmak, daha genç bir takım ki ileriye yönelik olacak bu da. Yani çünkü bu paralar gerçekten artık ödenmiyor. Ödenmez. Yani iki futbolcuya 1 milyon üzerinde para akıtılıyorsa kimse bu sistemde yarışamaz bana göre. Hepimiz üfelenip gideceğiz. İnşallah yetkililer de bu işi görüyorlardır mutlaka. Bir önünü alacaklardır diye düşünüyorum.
Teşekkürler, başarılar.
Ben teşekkür ederim.